Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun bir süreden sonra Minecraft oynayacağız ama sizin bildiğiniz şekilde değil. Minecraft'ı Nether'da başlayacağız ama biz daha yeni olduğumuz için tabii ki Nether'ın üstünde değil. Normal bir şekilde Nether'da başlayacağız. Yani hayatımda ilk kez Nether'dan başlayarak oyunda End'e gideceğiz.
Belki
Bakalım başımıza neler gelecek. Ben nasıl ölmüyorum? Lavın içinde yüzüyorum şu an. Lan ne oluyor ya?
bence kaleden çıkalım, inelim aşağı.
Yürüyemiyorum, yürüyemiyorum.
Tamam mı?
Bağlantım %1. Allah delireceğim şimdi ha.
O da mantıklı.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Video başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Bu sefer de söyleyeyim dedim. Size bunu daha önce de söylemiştim. Ben böyle Minecraft oynarken benim kameram çıkmıyor.
Yanlışlıkla vurdum.
O zaman videomuza devam edebiliriz. Yine önceki videodaki gibi kıpır kıpırız, duramıyoruz. Tamam, bence artık başlayalım. Ne yapacağız şimdi?
Evet.
Çalışma masası yapalım. Çok güzel bir biyomda doğmuşuz.
Odun toplayalım, evet oldu.
Evet. Odun toplayalım.
Sana mı geldi odun?
Bana geldi.
Sana mı geldi?
Tamam, ben de bunlar bana yetiyor zaten. En azından bir tane çalışma masası yapmak için.
Geliyor. Hayır. Piglinler, piglinler saldırıyor.
Onlar piglin değil ki.
Bence ağaçların tepesi.
Onlar şey zom... Aman ben de adlarını bilmiyorum işte. Her ne halsa bize saldırıyorlar.
Piglin onlar. Ben crafting table yaptım. Gel bence altın toplayalım. En başta kazma yapıp sonra bir de taş da falan da bulmamız lazım.
Hayır hayır, öleceğim ben, öleceğim.
Nether'daki çıkan. Ağaca çık ağaca. Ağaca çık diyorum.
Allah geliyor.
Çık o ağaca, çık o ağaca. Çık o ağaca. Ben şu an tepesindeyim bak.
İlk defa bir video bu kadar heyecanlı baş... Lan o da geliyor. Öldüm.
Tamam. Ben şey yapıyorum. Ağacın tepesinden başlayarak odun kazıyorum. Bence biz şu altın bot işini halledene kadar şu nedir şey ağaçların tepesinden ayrılmayalım bence.
Bence de doğru söylüyorsun. Şimdi ben hemen şöyle işlerimi halledeyim.
Bak şuradan çıkabilirsin. Bak şuradan çıkabilirsin. Şurada merdiven var. Ben yaptım şuraya.
Ya 2 dakika crafting yapacaktım.
Nasıl sürekli?
Bir müsaade etmediniz be. Crafting yapmama.
Crafting yapma. Gel bak şurada merdiven var. Ben merdiven yaptım sana şurada.
Gel lan geber.
Gel bir gel bak.
Geber olasıca. Ben seni öldüreceğim kardeş.
Şu adada hayatta kalma ile ilgili bilgiyi de verelim. Sen versene o bilgiyi.
Evet ben vereyim. Evet arkadaşlar biz onun videosunu çektik. Ben onun özetini sizlere başka bir videoda anlatacağım. Şimdi benim bir programımda şöyle özellik var. Video bir saati geçince maalesef bilgisayarıma direkt videonun dosyasını indiremiyorum. Yani düzenlemekten bahsetmiyorum. Dosyasını indiremiyorum. O videodan bir saati geçmiş. Hem de ben shader kullandığım için video çok kasmış. Maalesef o videoyu sizlere aktaramadık. Ama tabii ki biz bıkmadık, usanmadık. Sizlere bu videoyu da çekiyoruz. Arkamda biri beni mi kovalıyor? Tamam şimdi ben altın kazacağım.
Bilmiyorum valla. Abi benim 8 tane.
Tahta kazmayla altın kazabilir miyim?
Hayır, kazamazsın.
O her yer altın kaynıyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam şimdi en azından bu piglinleri öldürünce altın falan düşer mi onlardan?
Tamam gel. Düşer düşer.
Aha geliyorlar. Ne oldu? Gelemiyorsunuz. Gel de ye beni, gel de ye beni. Afiyet olsun. La la la. Gel de ye beni, gel de ye beni. Afiyet olsun. La la la. Gelebiliyorsanız gelin. Anca uzaktan ok atarsınız iskelet gibi.
Zor.
Bizi kovalıyor. Gel de ye beni, gel de ye beni. Afiyet olsun. La la la.
Evet. Şey var yani şu zombileşmiş piglinler. Onlar saldırmıyor.
Evet, zombileşmiş piglin onlar.
Saldırmıyorlar. Hadi. Bence biraz yolculuğa başlayalım.
Aa, tamam.
Ağaçların tepesinden tepesinden.
Çalışma masamı kurtarabileceğim. Şu an orada piglinler yok. Ay videonun başında ne uğraşmıştık be. Tamam gidelim artık hadi.
Aa, Hoglin var burada. Bu Hoglinleri öldürerek şey kazanabiliriz. Şey çıkıyor bunlardan. Et. Domuz eti. Mecburen yiyeceğiz.
A few moments later.
Ay ben domuz eti yemem. Aa, ölüyorum hayır. Galiba tahta kazmayla kuvars kazılıyor.
Hepsini bitirdim.
O zaman altın da kazılır diye düşünüyorum.
Aa güzel. Altın kazılmaz yok. Ya da belki kazılıyordur. Nether'dakini bilmiyorum.
Yani evet burası nedir? Farklı bir yer. O buranın atmosferi çok kararık ya. Aha altın var orada. Tamam şu kuvarsları alayım kendimize nerede ev yaparız. Sonuçta belli bir süre dünyaya gidemeyeceğiz.
Onun için piglinlerle takas yapıp obsidyen bulmamız gerekiyor. Sen neredesin bu arada?
Şu an ben altın kazıyorum ve galiba oluyor. Evet altın geldi. Vallahi geliyor altın.
Geliyor mu? Güzel.
Geliyor.
Bana da piglinler saldırıyor.
Wow.
Az kalsın geberiyordum.
Öldüm. Ben ilk defa öldüm. Bir kere öldüm, o da şimdi.
O da onda da artık öl ya, bir şey olmaz. O da artık hakkın helal olsun. Tamam. Ben bunlardan bir altın çizme çıkar bana. Bence altın göğüslük yapayım. O daha iyi götürür. Ne, sen, hangisi? Lan?
Senin nerede olduğunu bilmiyorum.
Altın çizme.
Ya tepki çok iyiydi. Aha, Piglin çıktı.
<laughs> Bir tane altın külçesi çıktı.
Öldü, Piglin öldürdüm. Piglin öldürdüm. Bir tane daha öldürdüm. İki tane öldürdüm.
Tamam, öldür öldür piglinleri.
Vay be.
Ben sürekli ikide bir ölüp ölüp durduğum için hiç acıkmıyorum.
Aha, altın var burada. Bakalım gerçekten geliyor.
Aha, ışık taşı var burada.
Geliyor.
Bunlar lazım olur, alıyorum.
Ama ışık taşı düşürmüyor.
Ve biliyorum, ışık tozu düşürüyor.
Ben altın topluyorum. Bayağı bir. Sen altın bot yaptın mı kendine?
Hayır, yapamadım, öldüm. Ben bunu öldürürsem bundan da domuz eti düşer mi acaba?
Tamam, ben yaparım şimdi sana. Düşmüyor. Şey, şu domuz gibi olanlar
Yani sonuçta bu sadece bir oyun, gerçek değil ama ben oyunda da domuz eti yemeyi sevmem ama muhtemelen ben sürekli ölüp ölüp duracağım. Öyle doyururum karnımı.
mecbursun. Oha! Yarım kalbim vardı, öldüm. Şimdi hemen şu çalışma masasında yapalım şunları.
Piglin geliyor, piglin geliyor.
E tam 3 tane şey çıkıyor.
Sıkıştım ben. Ulan Nether çok zor ya. Nether çok zor. Nether şartları bana uygun değilmiş.
O kadar zor değil. Ya bana uygun. Ben şu an kadar 3 tane şeyim var, altınım var ve bir kere öldüm.
Şu an benim...
Altın çizmeyi yapınca her şey hallolacak, emin ol.
Evet, ben onun ben de farkındayım. Ben altın kazarken de zaten piglinler tarafından öldürüldüm ya.
Hayır.
Şu an en güçlü şeyim tahta balta. Ve yine öldüm. Neyse, bu sayede acıkmıyorum. O yüzden söylenmeyeceğim öldüğüm için. Bu sayede acıkmamam da bence gayet... Aa, bunlar tırmanabiliyor muymuş bunlara? O tarafta piglin var.
Evet.
Kaç kaç kaç.
Birazcık. Haydi biraz bu tarafa gidelim. Bu tarafta ben şey, ilk yemeğimi burada öldürmüştüm. Uğurlu çıkar belki.
Tamam, aha, altınları burada buldum ben de.
Ay, altın var, evet, uğurlu çıktı, doğru.
Altınları bu tarafta buldum ben galiba.
Ben de buldum burada birkaç altın. Alalım bunları.
Kim vuruyor bana?
Alıyorum ya altınları.
Kimse yok etrafımda.
İki tane mi? Of, kötü oldu iki tane olması.
Ya ben burada bir sürü altın bulmuştum. Bir şey diyeceğim. Bu biyom galiba bayağı büyük.
Ve bir altın daha var. Ve altın bot. Altın bot yapabiliyorum. Yaptım ilk altın botumu. Ve artık saldırmayacaklar.
Tamam, altın buldum.
Aha, Hoglin geliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ben altın buldum. Bu altınları kazacağım. Kaç saattir altın arıyorum. İnşallah piglin gelmez, yine öldürmez beni. Artık bu piglinlerden nefret edercesine o kadar sevmiyorum piglinleri. Tamam, bence öldürmemeleri için şöyle bir taktik yapabiliriz diye düşünüyorum. Heh, tamam, bu daha iyi. O her yer altın kaynıyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Altın çizme yapabileceğim artık.
Ha, bir tane Hoglin öldürdüm.
Hayır.
Ben Hoglin öldürüyorum.
Aa, hayır ya. Ama 19 tane çıktı bu sefer. Bu daha iyi.
Ben çok iyi. Ben çok iyi ilerliyorum ha şu anda.
Aha, öldürdüm sonunda.
Sana da böyle helal olsun.
Ne geldi bundan? Hiçbir şey.
Benim baltam kırıldı. Şöyle iki tane balta yapayım. Ne olur ne olmaz.
Aa tamam, 3 tane külçe çıktı.
Bu arada sürekli
Son bir tane külçe lazım. Son bir külçe.
ben şu anda sence ne yapıyorum?
Ben şu an Piglin'i aşağı attım. Görüşürüz Piglin. Aha, orada altın mı var?
Ben Hoglinleri öldürüyorum. Gel. Aç mısın sen şu anda?
Hayır, hiç şey değilim. İkide bir ölüp ölüp durduğum için acıkmıyorum.
Ben ölmediğim için acıkıyorum ve et topluyorum bir sürü.
Hayır!
Hoglinler sayesinde.
Lan nasıl ölmedim diyecektim ben de öldüm. Ben de nasıl ölmedim diyordum ya.
Hı.
Hayret bir şey.
Neredesin? Şu doğduğumuz yerde.
Hı, tamam, şimdi şurada altın var arkadaşlar.
Aha, altın var burada bir sürü. Alayım mı? Lazım olur.
Al al.
Gel altın. Senin altın botun yok değil mi hala?
Yok, evet arkadaşlar, şurada altın var. Onu almam lazım benim. Hayır ya. Aa, aa, aa. Aa, aa. Tepkiye bak.
Ne oldu?
Tahta kazmam bitmek üzere.
Oh.
Tamam, yenisini yapalım. Onca sıkıntı yaratıyormuş. Tamam, 33 tane.
Şu anda kimse bana saldırmıyor şu anda.
Aa, ölmedim.
Altın botu çok iyi.
Ölmedim lan. Lan kaç blok yüksekten düştüm.
Ne oldu?
Ölmedim.
Vay be.
Ya kesin lag var. Öleceğim şimdi. Kesin lag var. Hayır ölmüyorum. Aksine canım yenileniyor. Tamam, ben kendime altın çizmeyi çok rahat yaptım şu an. Şu altınları
Tamam, benim de bir altınım var. Bir tane. Aa, şu bir tane sen yapabiliyor musun şu anda? Ona göre şu bir altını piglinlere vereceğim. Belki bir şey verirler. Vereyim mi?
ver ver. Ben şu an çok rahat yaparım.
Verdim.
Bu altınları kazmayı bitirdikten sonra.
Bakalım ne verdi? Ağlayan obsidyen. Of ya, normal obsidyen verse daha güzel olur.
<laughs> Kim soğan kesiyor? Çok komik.
Minecraft'ın şakaları çok komik değil mi? Neyse, blok vermiş oldu.
Evet, çok hoşuma gidiyor.
Şu blok
Tamam, artık kendime yapabiliyorum. Sonunda bir altın çizmem var ve 3 tane altın külçesi de arttı. Tamam şöyle. Tamam, artık sonunda kurtulduk.
bölündü.
Evet arkadaşlar, şimdi Ataberk'le birlikte saatlerdir yürüyoruz ve burada bir fortress bulduk.
Öldü bölündü. Tamam.
Buraya girdi. Evet arkadaşlar, şimdi biz saatlerdir yürüyoruz.
Sonunda.
Bir türlü söyleyemiyorum şu cümleyi. Buraya girdi, berbat bir kale başarımı almam gerekiyordu. Fakat videoyu kestim ve fortress'a girdiğimi daha şimdi fark ettim. Çok garip olaylar yaşıyoruz. Ataberk şimdi ölecek. Ben de burada yani gariban gariban kaldım. Şuradan da bir içeri girebilsek iyi olacak.
Aa, gelsene bak. Şunlar taş. Gel taş eşyalar yapalım.
Taş mı var?
Taş bunlar.
Sonunda taş eşyalar yapabileceğiz.
Taş bunlar.
Nether'da taş mı vardı?
Bunlar taş. Evet. Kara taş bunlar.
Çok iyi, taş eşya yapabildiğimize çok mutlu oldum. Buradan hayvan gibi taş alalım. Taş kazmamız bitene kadar. Ben taş kazmam bitene kadar eşya alacağım.
Fortress'ı da bulduk burada.
Çok iyi. Normalde ben demin söyledim mi bilmiyorum ama... Aa, hayır. Yiyeceğim de yok. Geberdim ben. Hayır, sön artık, sön.
Benim var.
Sön.
Benim var. Benim var. Benim yiyeceğim var. Benim yiyeceğim var.
Aa, ben öldüm zaten.
Benim yiyeceğim var.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu videoda birazcık problemler yaşadık ama tabii en doğma noktasından buraya kadar yine yürüdüm.
Tamamlayacağız.
Yani zaten artık kaç kere öldüysek de ezberledik sayılır. Yani o kadar yürüdük ki artık burayı ezberledik.
Ben çok da
Şimdi hatta yakın bile geliyor burası. Ve şimdi artık hayvan gibi taş kazmam bitene kadar buradan taş alacağım.
olacak değil.
Ve sonrasında ende mutlu mesut gideceğiz. Değil mi Ataberk? Öyle düşünüyorum ben. Yani artık başımıza daha başka bir şey gelmesin.
Evet. Bence de.
Tamam, taş kazmam bitti.
Bak bundan sonra bence şey yapalım. Altın kazalım. Altın kazdıktan sonra da piglinleri altın atalım. Zaten buradan çıkmamızın tek yolu Nether portalı. Onun için de onlardan alabileceğimiz verirlerse obsidiyenle şey yapalım. Portal yapalım.
Tamam olur. Ben şu an çok iyi aletler yapıyorum.
Ne başarım ya?
Ben bayağı bir taş kazacağım, bir stek kadar falan.
Bir şey diyeceğim. Bu ışık taşı nasıl yapılıyordu? Işık yapamıyor musun?
Tam olarak
Ha tamam, yapılıyormuş.
bilmiyorum. Yapılıyor da nasıl yapacağım mı?
Evet, yapıyorum şu an. Işık kaynağı lazım bize.
Ben her yerine kullanırım.
Tamam, şu an 9 tane ışık taşı ürettim. Tamam, güzel. Sonunda bir taş eşyalar yapabildik.
Bence bazalt da
Daha fazla kaz, daha fazla.
bence şu bu taş değil, bu bazalt. Ben bunu kaleye çıkmak için şu anda topluyorum. Sen taş topla, ben bunu topluyorum, tamam mı?
Tamam tamam. Çok lazım olacak. Sonunda cehennemde taş bulabildik. Aslında Nether adı, yani Nether bir cehennem ama bunu oyun yapımcıları gizlemek istemiş. Nether adında bir takma adla bunu gizlemişler. Neden böyle bir şey yaptım Mojang?
Peki.
Zaten eninde sonunda anlayacaklardı buranın bir cehennem ibaret olduğunu. Birisi yemek mi yiyor yukarıda?
Ve biliyor muydun Mojang'ın ben yiyorum. Mojang'ın neden böyle bir yer yaptığını biliyor musun?
Neden?
Okuduğu bir kitaptan etkileniyor. Okuduğu bir kitapta böyle bir dünya var. O dünyada gitti.
Tamam, köprü yaptım. Şimdi buradan yukarı nasıl çıkacağız biz ya? Fortress'ın en aşağısındayız şu an.
A few moments later.
Yani bu videoyu bir tık kasarak izleyebilirsiniz. Yani onlara yapacak bir şey yok yani. Şu an bu yapabileceğimizin en iyisi. O taraftan uzak dur. Bari biz de videoyu burada bitirelim o zaman. Daha sonra devam ederiz bu seriye. Bu videoda bizi End'e gittiğimizi görmek istiyorsanız şu anda abone olun ve like atın.
Evet.
Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ataberk nerede? Ataberk ölmüş.